Oh, meine.
Evet, yine çıktık yola. <laughs> Dün koyduğum videodan sonra, bu yürüyüş videosundan sonra çok güzel geri dönüşler aldım sizden. Bayıldım. O zaman devam ediyoruz. Ama dediğim gibi siz de yürürken beni dinleseniz şahane olur. Ya da etrafı görmek istiyorsanız evde izlersiniz YouTube'dan. Sonra dışarıda yürürken bir daha dinlemek isterseniz Spotify'a da ekliyorum. Oradan da internet paketinizden <laughs> dışarıda çok fazla yemeden dinlersiniz diye ümit ediyorum. Şimdi yol kenarında olduğum için birazcık araba sesi olabilir. Ama birazdan ara yollara gireceğim. Oralar daha sessiz olacak. Burada böyle sokak başlarında, yol kenarlarında şöyle open yazan tabelalar görüyorsunuz. Her yerde. Open house deniyor burada. Kiralık ya da satılık evler open house sistemi şeklinde görücüye çıkıyor. Neyse şu karşıya geçeyim de ondan sonra anlatayım. Dün bu tarafa geçmemiştim. Buradaki başka yollardan gideceğiz bugün. Başka yerleri, başka sokakları göstereceğim size, gezdireceğim. Neyse. Şöyle diyelim. Görücüye çıkan evlere open house tabelası konuluyor. Buna kısaca open yazıyorlar. Open house yani açık ev şu demek. Arıyorsunuz oradaki telefon numarasını. Hangi gün evin gösterileceğini, kiralık olabilir, satılık olabilir, öğreniyorsunuz. Ve onlar size diyor ki, <laughs> Türkiye'den çok farklı. Buradaki işte asıl fark burada emlak sisteminde. Onlar size diyor ki mesela önümüzdeki perşembe saat 11'de. Ve genelde open house'lar sadece 15 dakikalık gösterime açık oluyor.
Kapıyı açıyor emlakçı. Kapıda duruyor. Evin içi dolu olabilir, boş olabilir, eşyalı olabilir. Hatta evin içinde o sırada oturup televizyon seyredenler olabilir ki buna da denk geldik. Bu arada şu eve de ve bahçesine de bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Ah. Her yerimden de kablolar sarktığı için hem yaka mikrofonunu takıyorum size sesimi daha iyi ulaştırabilmek için. Hem telefon boynumda asılı bir iple elimden düşürmemek için. Çünkü kamerayı da kapatmamak için ucundan tutuyorum. Neyse. Ne diyorduk? 15 dakikalığına açık oluyor ev gösterimi. Ve siz herkesle birlikte giriyorsunuz. Böyle hurra diye kapıda birikiyor insanlar zaten. Mesela <laughs> atıyorum 11'e 10 kala gittiniz. Almıyorlar içeri, kapıda hep beraber bekliyoruz. 11'de içeri giriliyor. Herkes odalara, herkesle birlikte bakıyorsunuz filan. Ve bazı evlerde işte ayakkabıları kapıda çıkarın diye söylüyor, uyarıyor. Eğer ev sahibinin böyle bir talebi olduysa. Bazılarında bir şey söylenmiyor. Herkes giriyor öyle. Neyse. Ve 15 dakika. 15 dakika sonra emlakçı diyor tamam çıkabilirsiniz artık. Süre doldu. Böyle daha önce başkalarını uyardığına filan şahit oldum. İşte hadi beyler lütfen, arkadaşlar lütfen çıkabilir miyiz filan diye. Mesela o sırada ölçüyorlar, işte gardırop yerini, yatak yerini ölçüyorlar yanlarında. İşte metre getirmişler filan. Diyor ki tamam bitti, <laughs> süre bu kadar. İnanılır gibi değil bu konudaki şeyleri. Böyle kısıtlamaları yani inanılır gibi değil. Bir gün işte ev bakmaya gideceğiz. Yine open house. Burada arabalar çok saygılı. Bak durdu benim için. Trafik lambası olmasa bile yaya geçidinde birini gördükleri zaman mutlaka duruyorlar. Demiyor ki dur ben hızlı geçeyim de o arkamdan <laughs> geçsin. Duruyor.
Bir gün ev bakmaya gittik. Navigasyondan evi arıyoruz ama navigasyonun kafası karıştı. Ve bizi işte böyle çok çıkmazların olduğu, çıkmaz sokakların olduğu bir yerde bizi böyle döndürüp durduğunu fark ettik. Evler de birbirine benzediği için. Dükkan olmadığı için sokaklarda, hani dükkanlar, mağazalar, işletmeler yok. Sadece ev olduğu için yan yana. Evler birbirine çok benzediği için işte tuğladan, taştan vesaire <laughs> ayırt etmek çok zor oluyor. Ve sonradan fark ettik ki biz aynı yerde dönüp duruyormuşuz. Bir türlü evi bulamadık. Dolayısıyla bu Avustralya'da ikinci ya da üçüncü kez duyduğum korna sesi. Normalde korna kimse çalmıyor burada. Şu uzaklardaki tepeleri göstermek istiyorum. Orada bir köy var uzakta. Olacak iş mi? Ben bu kadar konuştum, bu kadar yol boyunca konuştum. Ve kayıt almamış telefon. Elim filan değdi herhalde. İnanamıyorum böyle bir hata yaptığıma. Of. Şu anda yıkılmış durumdayım. 15 dakikadır çekim yaptığımı zannediyorum ama telefon kapanmış. Nasıl olur? Of. Ve o anlattıklarımı bir daha o cümleleri kuramam bile. O kadar çok şey anlattım ki. Neyse, konumuz milliyetçilik. Şimdi milliyetçiliğin iyi yanları da var. Bir de dozajı arttırdığınız zaman toksik kısmı var. İyi yanı beraber olma, birlik olma, işte kendi milletinle gurur duyma ve bir bütünün parçası olduğunu bilmek ve bunları pekiştirmek çok güzel bir şey. Buna bir örnek vereceğim. Burada markete gittiğiniz zaman neredeyse bütün ürünlerin üstünde işte gururla Avustralyalı, Avustralya'da üretildi, Avustralyalı üreticiler üretti. İşte mutlulukla söyleriz ki Avustralyalı filan diye şeyler yazıyor. Her şeyde ama. Patatesten maydanoza, şişelenmiş sudan selpağa kadar, yani şeye kadar, peçeteye kadar her şeyin üstünde. Avustralyalı, Avustralyalı, Avustralya'da üretildi filan. Bununla gurur duyuyorlar. Çünkü burası bir kıta ülkesi olduğu için kendi kendilerine yetebilmekle gurur duyuyorlar. Ve bu bir güç veriyor onlara. Ve bunu da sürekli dile getirerek bence sürekliliğini de sağlıyorlar. Bir farkındalık oluşturuyorlar bu konuda.
Düşünsenize bizim gibi bir ülke, Türkiye'de işte topraklar çok verimli, hava çok müsait, işte ne bileyim sanayide bir sürü şey üretebiliyoruz. Aslında tarımda üretebiliyorduk. Ama biz bunlara sahip çıkmadığımız için bazı da politik belki yanlış kararlardan dolayı ne oluyor? Dışarıya bağımlı hale geliyoruz. Bizim de keşke makarnamızın, nohutumuzun, peçetemizin, tuvalet kağıdımızın, hatta şişelenmiş suyumuzun üstünde işte Türk, gururla Türk, Türkiye'de üretildi, Türk üreticiler üretti, Türk yatırımıdır filan gibi şeyler yazsa. Bu duyguları hem pekiştirmek anlamında hem böyle keşke işte devlet tarafından ek teşvikler alsalar. Biz onları tercih etsek, menşeine baksak mesela. Şimdi bir bakıyorsun pirinç başka bir ülkeden, nohut başka bir yerden. Halbuki bunların hepsi aslında Türkiye'de üretiliyordu bir zamanlar. Şimdi nasıl başka ülkelere bağımlı olduk bilemiyorum. Milliyetçiliğin doz aşımından dolayı toksik olduğu yere gelirsek, mesela birisi yazmış son videonun altına yorum olarak, ne kadar pisler, iğrençler, <laughs> hani onun kelimeleriyle söylemiyorum ama ana düşünce bu. Kimse için böyle düşünmeyin. Bir kere bu negatif düşüncelerin zararı öncelikle kendinize. Hep böyle mutsuz, negatif elektrik içinde böyle toksik bir dünyanız olur. Bir de kim diyebilir ki biri birinden daha temiz ya da daha pis? Şimdi evet ayakkabıyla eve giriyorlar ama yani pis mi, temiz mi karşıya geçeceğimi düşünerek <clears throat> kim kime göre pis, kim kime göre temiz. Evet ayakkabıyla eve giriyorlar ama onlar da kişisel bakıma daha çok önem veriyor. İşte her sabah duş alıyor mesela. Bizde ortalama nedir? Haftada bir yıkanan çok insan var. Eskiden ben de öyleydim çocukken. Annem işte pazar günleri yıkardı.
Ben kendi seçimlerimi yapmaya başladıktan sonra bu benim için değişti. Çünkü başka bir yol daha vardı. Ben kendi yolumu seçebilecek yaşa geldiğim zaman kendi kurallarımı koyabildim. Ama bunu böyle devam ettiren çok insan var. Haftada bir yıkanan yalan mı? Bir toplu taşımaya bindiğiniz zaman özellikle yazın anlarsınız bunu. Duş almak yok. Gömlek çorap değiştirmek yok. Rolon kullanmak yok. Koltuk altı hijyeni, temizliği kadınlarda da erkeklerde de yok. Bir ağda denen bir şey var. Mesela insanlar onu bekliyorlar. Hani ayda bir yeterli mi? Birkaç ayda bir yeterli mi? Yani her duşa girdiğin zaman jilet denen bir şey var. Kendi kişisel bakımını yapacaksın. Kadın erkek herkes. Bunları duymak belki tuhaf geliyor olabilir. Genelde dile getirilmez ama kişisel hijyen işte. Mesela burada bu tip şeylere daha çok önem veriliyor. Yani o kadar kafeye, restorana gittim. Burada koltuk altı kokan garsona denk gelmedim. Henüz. Ama Türkiye'de bu çok daha sık karşılaşılabilir bir durum. Maalesef. Şimdi kim temiz, kim pis? Yani biz mesela evin temizliğine takmışız. Tamam ben de öyle ama ben kişisel temizliğime de önem veriyorum aynı zamanda. Bir ev temizliyorlar. İşte kim halısını daha iyi çitilemiş, kim ocağını işte tertemiz tutuyor. Dur bakayım şunun işte buzdolabı temiz mi? Buna kafayı takmışız. Kişisel gelişim, aman kişisel hijyen yerlerde. Bir denge gerekiyor. Ayakkabıyla mesela biz eve girmiyoruz. Evime de ayakkabıyla girilmesini tercih etmem. Ama işte bilmiyorum, biraz daha saygılı ve anlayışlı olmamız gerekiyor birbirimize. Öyle değil mi? Nefret etmeyelim yani. Bizim gibi olmayandan nefret etmeyelim. Hep biz en iyisiyiz, başkaları tüy kaka mantığıyla olmaz.
Burada insanlar birbirlerine çok saygılı. Çok bireysel herkes. Kimse kimsenin umrunda değil. Yani senin evin leş gibiymiş ya da saçını mosmor yapmışsın ya da ne bileyim yani böyle farklı seçimlerin var. Kimse kimseyi yadırgamıyor. Herkes bana ne diyor. Herkes kendi yaşamına bakıyor. Hani dur şunu bir linç edeyim. Aa biz mahallemizde böyle birini istemeyiz filan diye bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Şu dışlama huyumuzdan vazgeçmek gerekiyor. Hani şaşırabiliriz. Aa bunlar böyle mi yapıyormuş deriz. Ya da ne bileyim ne kadar enteresan, <laughs> garip deriz. Ya da ben bunu tercih etmezdim deriz ama tüh kaka yap. Bana diyor sandım bir an için. Ama tüh kaka demek, iğrençler demek pek kulağa hoş gelmiyor. Buralarda, yollarda şu küçük adalardan var. Adacıklar. Mesela ileriden gelen tekrar geri dönecekse onun etrafından dönüyor. Ve böyle karmaşaların önüne geçmiş oluyor bu. Roundabout deniyor onlara. Her yerde var. Burası Duru'nun okulunun bahçesinin bir kısmı. Bayağı büyük bir okul. Onu alacağım birazdan. Neyse, milliyetçilik güzel bir şey de işte bunu toksik bir seviyeye getirmemek gerekiyor. Daha anlayışlı, daha dünya insanı bakış açısıyla hayata bakmak gerekiyor. Siz nerede doğacağınızı seçmediniz sonuçta. Değil mi? Bu bilinçli bir seçim değil. Hindistan'da da doğmuş olabilirdiniz. O yüzden çok da abartmamak lazım. Dozajında kalmalı. Yani savaş. Savaşta değiliz sonuçta. Savaş yıllarında değiliz.
Dozajını da tutmak gerekiyor. Neyse böyle. Ben artık burada sonlandırayım. Okula girdim çünkü. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.